Şalvar güreşi Kahramanmaraş'ın sadece bir spor geleneği değil, aynı zamanda kültürel ve tarihi simgesidir. Bu er meydanında kimse kimseye düşman değildir. Herkes aynı bayrağın, aynı toprağın evladıdır. O yüzden bu meydanda kazanan da kaybeden de bizimdir. Ve bizim sporcularımız sadece madalya için değil, şehrinin ve ülkesinin adını, bayrağını, onurunu taşımak için mücadele eder.
2022 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle kurulan Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonumuz, Sayın Cumhurbaşkanımıza verdiğimiz sözde durarak 3 yıllık kısa bir zamanda gerek yurt içinde gerek yurt dışında Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar göç eden 3000 yıllık tarihe sahip geleneksel güreşlerimizi dünya arenasına çıkarmayı başarmıştır. Bu kadar projeyi, Yağlı Güreş Ligi'nin kurulması, dünya şampiyonalarının düzenlenmesi, tüm branşlarda Türkiye şampiyonalarımızın yapılır hale gelmesinde bize yol gösteren, önderlik eden, büyüklük eden Sayın Federasyon Başkanlığıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Şalvar güreşi Kahramanmaraş açısından çok önemli bir güreş. Türkiye'ye açıldığı yer Kahramanmaraş. Bugün Şalvar Güreşi Türkiye Şampiyonası'nı 26 ilden 485 sporcumuza ev sahipliği yapan Kahramanmaraş 2025 yılı Şalvar Güreşi Türkiye Şampiyonası ile hepinizin karşısında bu şekilde güzel bir şekilde ev sahipliği yapmakta ve bunun gururunu taşımakta. Tabii biz buna ayrı bir anlam katalım istedik. Öncelikle şehit olan pehlivan kardeşlerimizle birlikte Kartalkaya yangınında bizleri çok üzen o yangında gerçekten kendisi ilk anda kurtulmuş olmasına rağmen, ilk kurtulan kişilerden olmasına rağmen defalarca yangın alanına girip çaresiz insanları kurtarıp en sonunda kendisi kurtulamayan ve rahmeti rahmana kavuşan, şehadet şerbetini içen Kahramanmaraş'ın kahraman insan figürüne güzel bir örnek olan sevgili Alp yeğenime, Alp Mercan kardeşime buradan tekrar ve tekrar şükranlarımı sunuyor.
Ve onun aziz hatırasına ve pehlivanlarımızın aziz hatırasına bu güreşi biz bugün armağan ediyoruz.
Güreş bizim için yiğitlik, mertlik, sabır ve erdemin simgesidir. Asırlar boyunca bu toprakta, Kahramanmaraş'ımızda çocuklar dedelerinden güreşi öğrenmiştir. Bu topraklarda pehlivanlık kas gücünün yanında kalp gücüyle de kazanılmıştır. O yüzden bu şehrin atasporu olan güreş, Kahramanmaraş'ın damarlarında, kültüründe ve karakterindedir. Bu topraklarda nice pehlivanlar yetişti, nice destanlar yazıldı. Kahramanmaraş'ımız her zaman pehlivanların şehri, er meydanlarının onurlu sancağı olmuştur. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak bu emaneti yaşatmak, atasporumuzu geleceğe taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah yaptığımız yatırımlarla hem güreşte hem de sporun her dalında altyapımızı güçlendireceğiz. Gençlerimizin er meydanına çıkacağı yeni tesisler inşa ediyoruz ve inşa etmeye devam edeceğiz.
Biz Kahramanmaraş olarak spora sevdalı bir şehiriz. Fakat bizim tarihimizde ve kültürümüzde güreşin tıpkı Türkiye'de olduğu gibi çok ayrı bir yeri var. Çocukluk yıllarımızda bu meydana gelip güreşleri burada takip etmek ve buradaki spor alanlarında yapılan müsabakaları takip etmek her birimiz için çok büyük bir motivasyon kaynağıydı. Bugün depremin üzerinden 2,5 yılı aşkın bir süre geçmiş olmasına rağmen şehrimiz güreş başta olmak üzere her türlü sporla yeniden yakından ilgilenmeye başlamıştır. Ve bu şehirde güreşle ilgili hamdolsun önce Boyalı'da, daha sonra Baydemirli'de, şimdi de bu meydanda yiğitlerimiz minderde marifetlerini gösterecekler. 485 katılım sağlayan her bir güreşçimize öncelikle üstün başarılar diliyoruz. İnşallah kendilerinin spor kariyerlerinde bu müsabakalar güzel bir yer edinir ve kendilerine güzel bir sporla ilgili, güreşle ilgili geleceklerine katkı sağlar.